Sevgili dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip bana yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok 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 mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bugün de zihinselimizle giriş yapmak istedim. Zihinselimi özledim. Bayağıdır zihinselle bir şeyler yapmıyoruz. Beceri kitaplarını okuyordum sadece. Bir de işte nerede o zımbırtı? Üstlerimde bitmiş sanırım. Biyoloğumuzu veriyoruz. Bu karakterimizin de biyoloğuna bakalım. Bakalım Tugis sekiz tane vermişiz. yirmi iki tane falan kalmış. yirmi iki tane sonra da Tugis'imiz bitecek. Bunu da bu şekilde skill'lerimizi de şöyle göstereyim size. M altı, M yedi, en düşük M dört seviyesine kadar getirmişiz skill'lerimizi. Gayet kafi diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım okuyabildiğimiz var mı? Karışık kuruşuk attım hepsini oraya. Sanırım okuyabildiğimiz yok. Zaten iki skill'imiz B. Diğerlerini de yavaş yavaş P'leriz. Gerçekten güzel duruyor zihinsel ya. Özlemişim bayağıdır. <laughs> Şimdi Yutnori etkinliği geldi. Normalde ben Kanryu Tail'ini bekliyordum. Eldiven stoklayacaktım ama Yutnori gelmiş. Ben birazcık yan karakterimle Yutnori kasmıştım. Ona geçelim. Birazcık onu da Yutnori'yi deneyelim. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Oynayabilecek miyiz özellikle? Hemen bir geçelim ona. Evet. Karakterimize geldik. Şöyle bir bakalım. Üç çok fazla birikmemişti Yutnori de. dokuz tane birikmiş. Bir tane böyle şey birlikte oynayalım. Ben oynamaktan nefret ediyorum bu Yutnori'yi. Şu at diyelim. Bakalım ne atmışız. Tut gel. Başla. Atıyor. G gelmiş. Bilgisayar daha düşük eşler yaptı. Yaptı. Başlama hakkını kazandı. Düşük atan mı önce kazanıyormuş? Oha be kardeşim. Bir öyle çıktı. Biz üvey evlat mıyız? Niye böyle? Yani nefret ediyorum şu Yutnori'den ya. Gerçekten nefret ediyorum. At abi. Ne geldi? Geri git mi geldi? <laughs> Aa, kazandım la. Ana. <laughs> Doğru, gol oldu. <laughs> İnanılmaz. Ama benden önce kazanacak ki bu. Aa, üç atmasaydın keşke. Böyle dolandırmak zorunda kalacak şimdi beni. üç atınca buraya mı gelecek? E bitirdi bu. Bak işte sinirleniyorum. Bana öyle geliyor la. Bana geliyor la. Şimdi bak üç çıkacak, ben buraya gideceğim, böyle gitmek zorunda kalacağım. Ne dedim? Ha, biliyor, ben bu oyunun kitabını yazacağım ya. Kazandım. Allah kahretsin, kazandı ya. Kahretsin ya. Bazen sen kızı, bazen başkaları. Ödül. Dalga geçiyor benimle. Bak elli k yank verdi. Bir tane daha oynayalım.
Sonra niye oynamıyorsun oraya? üç yüz K yan kaldı. Ben bu şeye karşı nasıl kazanayım ki şimdi? Siz söyleyin dostlar, <laughs> ben buna karşı nasıl kazanayım ya? Ya gerçekten inanılmaz ya. Dostlar şimdi istila portalı mı ne, şu zımbırtı açılacak. Biz de bu zımbırtıya katılacağız. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bir bakalım, katılalım buna, neymiş ne değilmiş görelim. Şimdi dostlar ee, şurada sarı portal belirdi. Burası kırmızıların, burası da mavilerinmiş. Biz sarıya geçtiğimiz için sarı olduk bu arada. Buraya gireceğiz. Bir bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama. Şu anda giremezsin diyor. Açıldığı zaman bir hızlı şekilde gidelim. Günlük E T P'lerimizi de şöyle aksatmadan yapalım. E T P'ler önemli. Şamanımız için süre uzatmaya vesaire kor lazım bize. Şimdilik şamanın yan karakterini yapıyorum. Şamanın yan karakteri bittikten sonra da şamanı büyük ihtimal hükümdarı çıkartır. Diğer I D'lerini, E T P'lerini yapmaya başlarım. Bakalım şöyle bir pelerin attık. Bunları da yani keşke savaş açsaydık. Zamanında otuz levelde ikinci köyde E T P yapacağım diye okçu açtıydım. Şimdi altmış levelde yapıyoruz. Keşke bedensel olsaydı da şunlar rahat rahat kassaydık ya. Evet dostlar, bir yandan da Duo Hydra yapıyoruz. Çarım benim zalim. Zalim şekilde zalim. <laughs> Zalim şekilde hasarım arttığı için zalim takılıyorum biraz. Boss keserken Hydra'da özellikle. Çünkü buradan düşük rütbe hasarı alıyorum. Ki o da rahat bir şekilde patlatmadan Hydra'yı kesmemize yarıyor.
Şimdi bir ilk turumuzu tamamlayalım Hydra için. Bu turumuzu bir tamamlayalım. Birlikte bir sandığı patlatırız. Hatta Hydra'da da hasarımı size göstermek isterim. Evet, şöyle Hydra'ya karşı da bir hasarımıza bakalım. kırk iki K niye vuruyorum ben kırk iki K? Çünkü petimi çağırmamışım. Mükemmelim gerçekten. elli iki K gibi hasarımız var. O şekil, şekilde kesmemize, rahat kesmemize yarıyor. Benim için de yeterli oluyor şu anda. Hydra'mızı patlatalım şöyle. Eldivenimizi, tak eldivenimizi takmıştık. Şöyle Lucy'mizi geri takalım. Hydra sandığı bir, iki, üç. İyi, güzel bir üç dört sandık falan almışız gibi. Son küresi var. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Hydra sandığı şunu alalım. Şunu alalım. Bakalım. Hydra'nın sandığı. Bunu alalım. Beyaz inciyi alalım. Beyaz inci para ediyor. Güzel. dört sandık almışız. Çok iyi. İlk şey için kafidir. Kutsama küresini de bu arada almamam gerekiyordu aslında da. Almış bulunduk. Tekrar bir bakıyorum. Sanırım başka alınacak bir şey yok. Devam edelim. İlk turdan da iki, dört sandık aldık. Gayet kafi.
Evet dostlar, oyuna videomuza devam edecektim ancak oyuna yeni güncelleme geldi. Güncellemeyi de dedim ki hani birlikte birazcık eee, şey yapalım. Yeni güncellemeyi inceleyelim. İlk önce yeni <laughs> güncellememizden topluluk kısmı, topluluk kısmı artık böyle olmuş. Mesaj yazmak için tıkla. Durum mesajı. Benim adım Vego ve yayın paylaştım. Bu ne oldu hakkında herhangi bir fikrim yok. Ne gelmiş? Engelli arkadaş ekle, engelli listesi, arkadaşlık istekleri burada gözüküyor direkt olarak. Güzel. Önümüze çıkmayacak yani. Arkadaş listemiz bu kadarmış. Favorilere ekle var. Fısıltı var. Tıklıyoruz. Fısıltı mı diyoruz? Tıklıyoruz. Fısıltı diyoruz galiba. Sil var. Grup daveti. Konum. Mesela şu an bu arkadaşları oyunda yok sanırım. Lonca'da oyunda olan var mı? Lonca'da da yok. Şimdi bu neymiş ya? Yani çok da anlamadım burayı ya. Ne oldu hakkında herhangi bir fikrim yok. Engelleme seç, ticareti engelle. Bir de bir. Sistem harekette bir değişiklik var mı? Neymiş? Sıfırla. Tamam. iki yüz epe bu gelmiş. Ne var başka gelen yeni ürünlerden? Sadece bu gelmiş. Bu eklenmiş. Şimdi seçeneklere gelelim. Yandık ya. Bu seçenekler ne böyle? Uzak mesafe, görüş mesafesi. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu gece yok. on. Sis kapalı. Kar yağışı off, kar off. Hedefin gölgesi. Gölge olmasın ya. Eşya düşürme, yan. Gölge kalitesi düşük kalsın. Efekt bir. Tamam, bunlar aynı kalmış. Sisler falan açılmış sadece. Şu sesi biraz açalım. Şimdi burası sistem ayarlarımız, müzikleri vesaire ayarladığımız yer. Burası oyun. İsim her zaman, ülke rengi, barış, animasyonlar, performans.
H P göstereyim. Oo. Peki herkesin H P çubuğunu mu gösteriyor bu? Bir dakika. Canavar isimlerini kapatabiliyoruz veya Y Z K isimlerini kapatabilme olarak gelmiş. Market ismi. Sohbet satırını kapat. Önemli bilgiler açık kalsın. Petleri gizli. Dekoru gizli var. Bir dakika. Bunun için köye gitmemiz gerekiyor anlaşılan. H P çocuğu, H P çubuğu diyorum ki bir saattir neden böyle? Tamam, herkesin H P çubuğunu görmüyoruz. Güzel. Hiç kimsenin, herkesinkini görmüyormuş. Sadece kendimizin. Dekor dediğini, dekora bakalım. E, dekor gizle dediğinde neyi gizliyor ki? Dekoru gizle. Petler. Peti aç ya. Ben pet açık seviyorum. Direkt Y Z K isimleri vesaire buradan seçebiliyormuşuz. İyi, kafidir diyelim ya. Bunları bir aç da biz buraya bir ayar <laughs> çekeriz. Şu H P çubuğunu kapat ama. Çıkış kapalı. Ya, bu kapalı. Şimdi zımbırtılar buraya gelmiş. Aa, bunu yaparken bunu kullanamıyoruz. Geç. Tamam. Buraya tıkladığınızda klavyenizi kullanamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Geri, yerine geriden atıyorlar. Şuradan biz bir, bir yere geçelim de. Heh, ay, aynı yere geldik. <laughs> Demin de şimdi. Şimdi oto ganimet seçenekleri buraya gelmiş. Gayet güzel bence yani. Ganimet seçeneklerin buraya gelmiş olması güzel. Tek tek oradan tıklayıp yapıyorduk. Burası güzel olmuş diyelim. Görüş mesafesini algılayamadım. Şimdilik kalsın bu şekilde, bir şey yaparız onu. Görüş mesafesi sanırım. Ha, okey, tamam tamam. Okey, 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 anladım. Mesela yediye aldığınızda şuraları renderlıyor bilgisayar. Buraya bire aldığınızda buraları görmüyorsunuz. Buraları renderlamıyor. Bu da bilgisayarınızın kasmamasına sebep veriyor. Güzel olmuş bence. dörde aldık, üçe aldık. Bence gayet güzel. Bak şu-, şuraları falan görebiliyoruz. Bunu kapattığımızdan hepsi gidiyor. Gayet kafidir bence. Güzel. Şimdi otomatik avımıza bakalım. Otomatik av <laughs> çok farklı bir şeyler olmuş. Artık otomatik ava iksir koyabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Saldıra gelmiş. Nedir o bakalım. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü patron, beşinci seviye metin taşı. Şimdi buradan istediğimiz seviyedekileri seçebiliriz. Mesela diyelim ki şu kaçıncı seviye? Birinci seviye. Bu ikinci seviye. Ben diyorum ki sadece ikinci seviyeden sonrasına saldırsın. Bunlara saldırmayacak. Bunlara saldıracak. Güzel diyelim. Bence kafi. Metin taşını kaldırsak metin taşlarına saldırmıyor. Bu da güzel bence. Şimdi menzil. Evet, odağa geldik. Menzil. He, okey. Menzil de sanırım şey, belirli bir alan arasındakilere saldırıyor sadece. on beşe on beş yazmışlar. Bunu ben yüz elli sekize falan dokuz yüz doksan dokuz yapabiliyor muyum? dokuz yüz doksan dokuz yapabiliyorum da sıfırlayalım. Elleşmeyelim çok. Şimdi gelelim odağa. Odak artık nasıl işliyormuş bir bakalım. Yakınlaştıralım. Bu alanın dışına çıkmıyor karakterimiz. Anladığım kadarıyla. Aynen. Şimdi odağımız da şöyle işliyor. Bu odağı açarsanız sadece bu alan içerisindeki, eee, canavarlara saldırıyor. Görmüş olduğunuz gibi nasıl? Şu kadarlık bir alan. Dersiniz ki bu alan içine çıkmasın, sadece bu alana çıkar. Mesela şu ayıya saldırır mesela. Nasıl yapalım? Nasıl deneyelim? Şöyle açtığınız zaman o bayağı genişliyor yalnız ya bölge. Şöyle bir genişliği var. Bence güzel. Ben bunu en düşüğe çekerim, öyle oynarım. <laughs> Güzel. Ben bunu da sevdim ya. Bence gayet güzel bir, ee, ne denir ona? Güncelleme olmuş odak konusunda vesaire. Şimdi bu odak diyelim ki burada seviyenizi seçtiniz. Şunu da belirteyim. Şunları böldürelim ama. Diyelim ki, ee, işte ne yaptınız? Ben sadece boss'a saldırsın istiyorum dediniz. Sadece patronu seçtiniz. Patron haricinde herhangi bir canavara gidip saldırmıyor. Ancak canavar gelip size saldırırsa kendisini savunma amaçlı size saldıran canavara skill atıyor. Yani diyelim ki işte ben sadece Murang'a saldırmayı seçtim. Ancak yanında az önce neredeydi? Heh. Diyelim ki ben sadece kahverengi ayıya saldırsın dedim. Ancak aç beyaz kaplana saldırmayacak. Aç beyaz kaplan gelip size vurduğunda o da dönüp aç kaplana vuracak. Bu şekilde ilerleyen bir oto av haline gelmiş. Bence gayet güzel. Dostlar buldum. <laughs> Köydeymiş zaten Jar. Mahzeni. Ee, Arındırma diyoruz. Zırhlar diyor. Ejderha gazı. Yılan başlığı. Güzel. Bakalım. Yılan başlığı tek tipmiş dostlar. Yani Ninja, Şaman, Sura, Lycan hepsi bir tane yılan başlığını kullanabiliyor. Güzel. Buradan üretiliyormuş. Bakalım. Balator'un tendonu, don kaplı çekiç, Balator'un kanadı, gece cedidi ve yılan deseni. iki yüz G ve yirmi M istiyor. Yani güzel. Her karakterin aynı kaskı kullanı-, kullanabiliyor olması da bana garip geldi açıkçası. Şimdi bakalım. Bunun sabit bir efsunu var. O da Berserker. Artı on beşte on altı Berserker veriyormuş sanırım. on altı Berserker veriyor. İkinci efsunu değişken. Tamlık efsunları geliyor olabilir. Sıkma efsunları geliyor. Tamlık efsunu geliyor. Sukma iradesi efsunları geliyor. Bir de blok, ok blok, büyü ve canavarlara karşı direnç geliyordu sanırım hatırladığım kadarıyla. Yani ancak ben o görev zıpmırtısına sıralama listesi T R'nin sıralama listesi. Yani yeni güncelleme bu şekilde. Bir de blok kırma geldi. Onu da ufaktan anlatayım. Blok kırma eldivene ve bileziğe geliyor. Birinci ve beşinci efsunlar arasında efsunlar, yani üst efsunlara gelebiliyor. Yani altıncı ve yedinci efsun yerine ilk beş efsuna getirmeyi tercih etmişler. Yapacak bir şey yok. İlk beş efsuna gelen, ilk beş efsuna gelecek şekilde de artık ayarlanacak bu efsunlar. Ayrıyeten de Lycan'a güçlendirme geldi. Lycan'ın çivit kurt ruhu artık blok kırma veriyor. Artı olarak da blok kırma iksiri elde edebiliyoruz. Bunu da nerede bu? Paralı asker. Henüz görevini tamamlamadın diyor. Paralı asker görevi olarak da size bir blok kırma iksiri veriyor. Bununla birlikte dört farklı yerden blok kırma elde edebiliyoruz. Bunların oranları elimde olmadığı için maalesef ki gösteremiyorum sizlere. Ancak buralardan, e, elde edebiliyoruz blok kırmayı. Ufaktan da bir eşya tanıtımı yapmak isterdim ancak bir sonraki videolarda yapalım onları. Oyun giriş <laughs> ekranında böyle arkaya Balator'un mahzenini koymuşlar ki bence gerçekten çok güzel olmuş. Çok soft, böyle nasıl denir? Sade ve hani yazılar okunabiliyor, göz yormuyor ve göze hitap eden bir arka plan olmuş bence. Ben bu girişi çok sevdim. Bence on numara beş yıldız. Vallahi çok güzel. Evet dostlar, yeni güncellememiz de bu şekildeydi. Yani bu videoda çok da bir şey yapmadık ancak yeni güncellemeyi ufak da olsa bir göz atmış bulunduk. Bir sonraki videolarda da artık şu Ee, Balator şeyini bir test etmeye çalışacağım. Umarım olur. Ki çevrimiçi olduğunda da bak fark ettim. Buradan mesaj geliyor. Lonca veya arkadaşlar sanırım. Herhangi bir kişi çevrimiçi olduğunda bu kısımdan bildirim geliyor. Bu da güzel olmuş. Daha bakalım ne gibi farklılıklar var göreceğiz derken etkinlikler bakalım bir. Ha, göremiyoruz. Başka bir şey var mı ya? Neyse artık böyle kurcalayarak buluruz biz bunları. Videomu buraya kadar izleyip kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip yorumlarda da bana fikirlerinizi belirtirseniz çok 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 mutlu olurum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın.